2023 Formula 1 sezonunun 17. ayağı olan Katar Grand Prix'yi geride bıraktık. Yarış haftalarında gelen önceki videolarda olduğu gibi yine önce yarış hafta sonunun kısa bir özetine, sonrasında ise geçtiğimiz haftanın önemli haberlerine bakacağız. Haftalık başlıyor. Sprint yarışının da içinde bulunduğu bu hafta sonunda sprint pole pozisyonunu kazanan Oscar Piastri, sprint yarışını da kazanarak F1 kariyerinde ilk kez üstelik çaylak sezonunda podyumun ilk basamağına çıkmayı başardı. Bir Grand Prix galibiyeti olmasa bile bu başarı Piastri için çok önemliydi. Öte yandan Max Verstappen sprint yarışını ikinci sırada bitirdi ve üst üste üçüncü kez dünya şampiyonluğunu ilan etti. Pazar günü yarış daha başlamadan ortalık yavaş yavaş karışmıştı. Düzenleme yapılan pistte yeni körbler eklendi. Ayrıca pist lastik ömrünü çok düşürdüğü için yarıştan hemen önce bu yarışa özel bir kural getirildi. 3 kez pit stop zorunlu hale getirildi ve pilotlar taktıkları yeni lastikleri 18 turdan fazla kullanamayacaklardı. Pist limitleri konusunda da Komiserler Kurulu yarış boyunca oldukça fazla mesai yaptı diyebiliriz. Ferrari pilotu Carlos Sainz yakıt sızıntısı nedeniyle yarışa çıkamadı. Yarış başladığı gibi de iki Mercedes pilotu Hamilton ve Russell'ın çarpışmasıyla ortalık karıştı. Çarpışma sonucunda Lewis Hamilton yarış dışı kaldı, Russell yola devam etmeyi başardı. Ancak bu durum dışında yarış genel itibariyle rutin bir şekilde ilerledi diyebiliriz. Pek çok pit stop'un yapıldığı ve pist limiti cezasının yağdığı Katar Grand Prix'de final sürpriz olmadı. Max Verstappen yarışı kazandı. Hemen arkasında da iki McLaren pilotu Piastri ve Norris podyumu tamamlayan isimler oldu. Bu sonuç sayesinde McLaren sezon içinde ne kadar geliştiğini bir kez daha herkese göstermiş oldu. Yarış sonunda ise öğrenilen detaylar sıcaktan dolayı pilotlar için yarışın çok zor geçmesi oldu. Logan Sargeant ve Esteban Ocon yarış esnasında kustu. Lando Norris tıp merkezinde birkaç pilotun bayıldığını söyledi. Lance Stroll araçtan iner inmez ambulansa gitti. Birkaç pilot araçtan inmekte güçlük çekti. Hatta Fernando Alonso F1 tarihinin en tecrübeli pilotu bile Katar Grand Prix için kariyerimin en zorlu yarışı ifadesini kullandı. Ki bu cümlede yarışın ne kadar zorlayıcı olduğunu tek başına anlatacak bir cümle. Şimdi geçelim haftanın önemli haberlerine. Pirelli'nin Formula 1'deki geleceği belirsiz. Pirelli 2025-2028 dönemi için Formula 1 lastik tedarikçisi onayını almak için son aşamaya yaklaşıyor gibi görünse de geleceği belirsizliğini koruyor. Pirelli'nin tedarikçi ihalesini alması halinde bu dönemin sonunda F1'den çekilme ihtimali konuşuluyor ve bu durum sporun 2029 ve sonrası için yeni bir lastik tedarikçisi arayışına girmesine yol açabilir. Yeni bir tedarikçinin teknik zorluklarla karşılaşması ve mevcut araçlar için lastik üretmekle yeni teknik düzenlemelere uygun lastikler tasarlamak gibi büyük zorluklarla karşılaşması muhtemel. Bridgestone'da sıradaki ihaleyi alamaması durumunda, ki bu yüksek ihtimal, 2029 için tetikte bulunuyor olacak. Pirelli'nin çekilmesi yeni bir lastik tedarikçisi için rekabeti arttırabilir ve fiyatları yükseltebilir. Ancak takımların Pirelli ile devam etmek istediklerini ve rekabetçi şartlar sunduğunu ifade etmeleri de dikkat çekiyor. Konuyla ilgili bazı takım patronlarının açıklamalarına bakarsak, Haas takım patronu Günther Steiner yeni bir lastik tedarikçisinin teknik zorluklarla yaklaşabileceğini belirterek bu değişikliği zorlu bir test programının beklediğini ifade ediyor. Aynı şekilde Williams takım patronu James Vowles, modern F1 araçları için lastik üretmenin teknik olarak zorluğunu vurguluyor ve yeni bir tedarikçi için geç kalındığını düşünüyor. Red Bull takım patronu Christian Horner da Pirelli'nin hizmetini övgüyle anarken devam etmeleri için birçok neden olduğunu belirtiyor. Önümüzdeki lastik ihalesini Pirelli'nin alacağı neredeyse kesin gibi, ancak bakalım 2029 sonrasında bu söylenenler ne kadar doğru çıkacak. McLaren mevcut pilotu Lando Norris'le 2025 sonuna kadar olan sözleşmesini yenileme görüşmelerine resmen başladı. Norris, McLaren için geleceğin yıldızlarından biri olarak kabul ediliyor ve bu nedenle Red Bull, Mercedes ve Ferrari gibi diğer büyük takımların da ilgisini çekiyor. McLaren hem Norris'in hem de genç yetenekleri Oscar Piastri'nin takımda kalmasını sağlama konusunda kararlı ve bu doğrultuda altyapıyı güçlendirmeye ve aracın performansını arttırmaya çalışıyor. McLaren takım patronu Andrea Stella, Norris'le görüşmelerin olumlu ilerlediğini ve sözleşmenin yenilenmesini sağlamak için ellerinden geleni yapacaklarını belirtti. Stella sadece maddi tekliflerle değil, sürücüleri projelerine olan inançlarıyla da cezbetmeyi amaçladıklarını vurguladı. 2026 Formula 1 sezonu için FIA ve Formula 1 mühendisleri büyük değişiklikler içeren yeni araç tasarımı üzerinde çalışıyorlar. Bu değişiklikler güç üniteleri ve ana tasarım dahil olmak üzere birçok alanda gerçekleşecek. Hibrit güç üniteleri içten yanmalı motorlarla birlikte kullanılmaya devam edecek. Ancak bataryadan alınan elektrik gücü 3 katına çıkacak. Araçların ağırlığı azaltılacak ve yere basma gücü azalacak. Böylece geçişlerin kolaylaşması amaçlanıyor. Ayrıca araçlar ve lastikler küçültülecek, vites kutusu 6 vitesli olacak ve dingil mesafesi kısalacak. Tüm bu değişikliklere rağmen uzmanlar araç hızlarının neredeyse aynı kalmasını bekliyorlar. Geçişlerin ise DRS gibi yapay yardımcılara ihtiyaç duymadan daha kolay olması hedefleniyor. Uzun zamandır konuşulan Andretti'nin 2025-2026 sezonunda Formula 1 katılma başvurusunu FIA onayladı. Bu karar Andretti'nin F1'e girişi için büyük bir adım olarak kabul ediliyor. Ancak şimdi ekip FOM'la ticari bir anlaşma yapmak için çalışmalara başlamak zorunda. F1'e katılmak için öne sürülen yüksek giriş ücreti ve diğer ticari koşulların müzakeresi Andretti'nin spora resmen katılabilmesi için kritik bir süreç olacak. Andretti'nin F1 dünyasına Amerika'dan bir takım olarak büyük bir heyecan getirmesi bekleniyor. Cadillac'ın sponsorluğu ve Renault ile motor partnerliği ekip için güçlü bir temel oluşturuyor. Formula 1'in genişleyen dünyasında yeni bir oyuncu olarak Andretti'nin hem sporun hem de ticari ortaklarının beklentilerini karşılamak için önemli bir yolculuğa hazırlandığı görünüyor. Bu gelişmeler Formula 1'in uluslararası cazibesini artırabilir ve özellikle Amerika pazarında daha fazla ilgi uyandırabilir. Son yıllarda F1 yönetiminin de Amerika pazarına gösterdiği büyük önem anlaşmanın onaylanma ihtimalini de hayli arttırıyor.
Red Bull'un motor sporları danışmanı Helmut Marko, genç yetenek Liam Lawson'ın Formula 1 kariyerine dair önemli açıklamalarda bulundu. Lawson, Daniel Ricciardo'nun sakatlığı sonucu Hollanda Grand Prix'de AlphaTauri için sürpriz bir şekilde dahil oldu ve bu deneyiminde oldukça etkileyici bir performans sergiledi. Ricciardo'nun hala tam anlamıyla iyileşememesinden dolayı tekrar koltuğa geçen Lawson, katıldığı diğer yarışlarda da iyi notlar aldı. Marko, Lawson'ın performansını övgüyle karşıladı ve gelecekte büyük başarılara imza atabilecek bir yetenek olarak gördüğünü belirtti. Özellikle zorlu koşullarda dahi Lawson'ın üstün bir sürüş sergilediğini söyleyen Marko, Lawson'ı kaya gibi sert bir pilot olarak tanımladı. Elbette en olası koltuk AlphaTauri koltuğu olarak görünse de belirsizlik hala sürüyor. Marko, Lawson'ın 2025 yılında tam zamanlı bir Formula 1 pilotu olacağına inandığını açıkladı. Ancak bu süreçte hangi takımın ona kapılarını açacağı henüz netlik kazanmadı. Lawson'ın hangi ekip için yarışacağı ve ne zaman tam zamanlı bir pilot olarak gridde olacağı bizim için bir merak konusu olmayı sürdürüyor. Ancak yapılan bu açıklamalar AlphaTauri için net bir seçenek olduğunu ortaya koyuyor. Ferrari pilotu Charles Leclerc takımın bu yılki istikrarsız performansının sadece yeni bir araçla çözülebileceğine inandığını belirtti. Ferrari genel olarak performansında büyük dalgalanmalar yaşadı. Leclerc, Katar Grand Prix öncesi yaptığı açıklamalarda pistin yenilendiği bu yarışın zorlu olabileceğini ve takımın sıcak hava koşullarında aracı nasıl kullanacağını anlamak için sınırlarını test etmek zorunda kalacağını söyledi. Ancak Leclerc, Ferrari'nin temel sorunlarını çözmek için yeni bir araca ihtiyaç duyduğunu ve bu hedefin gelecek yıl için öncelikleri arasında olduğunu vurguladı. Leclerc ayrıca Red Bull'la olan farkı kapatmak için öğrendikleri şeylerin gelecekte yardımcı olabileceğini belirtti. Ferrari'nin bu yılki performans zorluklarını aşmak ve rekabetçiliğini artırmak için yeni bir araç tasarımına odaklandığına dair açıklamalarıyla dikkat çekti. Bu, Ferrari'nin gelecek sezon için büyük umutlar beslediğini ve mevcut sorunlarını çözmek için adımlar atmaya kararlı olduğunu yansıtıyor. Yani kısacası Ferrari yine gelecek sezona odaklandı. Sizce Ferrari sonunda Red Bull'a karşı koyabilecek bir araç çıkarabilecek mi? Evet, Katar Grand Prix'nin kısa özeti ve geçtiğimiz haftanın önemli haberleri işte bunlardı. Tekrar bir haftalık bir araya giriyoruz. Sıradaki durak Amerika, Austin, 22 Ekim. Haberlerle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.